Bugünkü videomuzun konusu Osmanlı Devleti'ni kuruluş döneminde bir hayli zorlayan Germiyanoğulları Beyliği. Yaklaşık yüz otuz yıl boyunca Kütahya'da hüküm süren bu beyliği birlikte daha yakından tanıyalım. İyi seyirler. Beyliğin adı önceleri bir aşiretken sonradan hanedanı niteleyen Germiyan'dan geliyor. bin iki yüz otuz dokuzda Baba İshak isyanı sırasında Selçuklu Devleti hizmetinde Malatya civarında bulunan Germiyanlılar Harzemşah hükümdarı Celaleddin Harzemşah'la birlikte bu bölgeye gelmişlerdi. Yaklaşık otuz yıl burada bulunan Germiyan aşireti Moğol baskısına dayanamayan diğer aşiretler gibi Batı Anadolu'ya doğru göç etmek zorunda kaldılar. Selçuklu'yla yıldızı pek barışmayan bir aşiret olan Germiyanlılar Selçuklu'nun zayıflamasına sebep olan Baba İshak ayaklanmasında önemli rol oynamışlardır. Bununla birlikte Selçuklu saltanat kavgalarında da Germiyanlı Kerimüddin Alişir'in bin iki yüz altmış dört yıllarında Selçuklu Veziri Süleyman Pervane'nin şikayetiyle Konya'da diğer Selçuklu emirleriyle beraber Moğollar tarafından öldürüldü. Bu olayla birlikte çekişme daha da artmıştı. Zamanla güçlerini daha da arttıran Germiyanlılar Denizli için Selçuklu Veziri Sahip Ata ile mücadeleye girişerek burayı ele geçirdiler. bin iki yüz seksen dokuz yılına kadar devam eden mücadeleler sırasında Germiyan aşiretinin başında Alişiroğlu Hüsamettin vardı. Hüsamettin'in ölümü sonrası başa oğlu Yakup Bey geçti. Onun dönemi Germiyanoğulları için en parlak dönemdi. bin üç yüzlü yılların başında bağımsızlığını kazandığı anlaşılan Yakup Bey'in hakim olduğu topraklar Yakup İli adıyla adlandırılmaktaydı. Ayrıca Germiyan Beyliği on dördüncü yüzyılın başlarında Batı Anadolu'daki diğer beylikleri de nüfuzu altında bulundurmaktaydı. Öyle ki bin üç yüz beşte Yakup Bey kendi himayesinde bulundurduğu Aydınoğlu Mehmet Bey'i Ege Denizi'ne doğru topraklarını genişletmek üzere gönderdi. Ayrıca Anadolu beyleriyle birlikte yıllık bir vergi karşılığı İlhanlıların hakimiyetini tanımış, bin üç yüz on dört yılında Anadolu'ya gelen Emir Çoban'a itaatini bildirmişti. Bizanslılarla da mücadele ederek Menderes Nehri yakınlarındaki Tripolis'i alıp Simav yakınlarındaki Angir'i fethetmiş ve daha sonra bin üç yüz altıda otuz bin kişiye yakın bir kuvvetle Alaşehir'i kuşatmıştı. Bu kuşatma Bizans İmparatoru ikinci. Andronikos'un İspanya'dan getirttiği Katalan kuvvetlerinin yetişmesi üzerine sonuçsuz kaldı.
Yakup Bey'in Osmanlılarla ilk dönemlerdeki ilişkileri beylikleri himaye altına alma politikası sebebiyle pek dostça olmadı. Osman Bey de Yakup Bey'e pek güvenmiyordu. Öyle ki Osman Bey'in bir hisarı fethe giderken Germiyanlardan çekindiği için oğlu Orhan Bey'i Köse Mihal ve Saltuk Alp ile birlikte Karacahisar'a gönderdiği, Germiyanların teşvikiyle Çavdar Tatarlarının bu durumdan faydalanarak Osmanlı topraklarına hücum ettikleri, Karacahisar şehrini ve pazarını bastıkları belirtilmektedir. Beylikler döneminde Osmanlıları en çok zorlayan iki beylik vardı. Bunlardan biri Germiyanoğulları, diğeri ise Karamanoğulları'ydı. on dördüncü yüzyılın ilk yarısında Anadolu hakkında değerli bilgiler veren bazı kaynaklarda Germiyan hükümdarının Türk beylerinin en büyüğü olduğunu, bu beylerin memleketlerine hükmettiğini, beyliğin merkezi olan Kütahya'nın büyük bir kaleye, bol mahsul veren köylere ve geniş meralara sahip bulunduğunu, ayrıca beyliğin yedi yüz yerleşme yeri ve pek çok askeri olduğu geçmektedir. Ayrıca askeri olarak oldukça güçlü olduğu bilinen Germiyanoğullarının atlı sayısı kırk bine ulaşıyordu. O dönemde bir beylik için bu sayılar oldukça fazlaydı. Yakupbey bin üç yüz kırk yılında ölünce ondan sonra yerine oğlu Mehmet Bey geçti. Mehmet Bey, Katalanlar tarafından zapt edilen Kula ile Angir'i geri aldı. Yaklaşık yirmi yıl hüküm süren Mehmet Bey'den sonra yerine büyük oğlu Süleyman Şah geçti. Süleyman Şah zamanında Karamanoğlu Alaaddin Bey ile Hamitoğlu İlyas Bey'in mücadelesi sırasında Karamanoğlu'na karşı Hamidoğlu'nu tutan Germiyanlılar işgal edilen memleketlerini geri aldı. Böylece Karamanlılarla aralarında bir düşmanlık başladı. Bir taraftan Karamanlılardan, diğer taraftan durmadan genişleyen Osmanlılardan çekilen Süleyman Şah, beyliğinin muhafazası için yeni imkanlar aradı. Osmanlılarla akrabalık kurmak için kızı Devlet Hatun'u dönemin Osmanlı Padişahı birinci Murat'ın oğlu Bayezid'e vermek istedi. Süleyman Şah bu şekilde Osmanlılarla sıkı ilişkiler kurulacağını düşünürken birinci Murat da Anadolu'daki durumunu güçlendirmek için bu teklifi olumlu karşıladı. Süleyman Şah kızının düğünü dolayısıyla Kütahya, Simav, Emet ve Tavşanlı'yı çeyiz olarak Osmanlı'ya verdi. Kütahya gibi bir merkezin Osmanlılara terk edilmesinin altında yatan asıl sebep tartışma konusudur. Söylentiye göre Karamanlılarla Germiyanoğulları arasındaki düşmanlığa ve Osmanlılar sayesinde toprakların koruma altına alınması için Süleyman Şah böyle bir hamle yapmıştı. bin üç yüz seksen bir yılında yapılan düğünden sonra Şehzade Bayezid Kütahya'ya idareci olarak gönderildi. Süleyman Şah da Kula'ya çekildi ve orada vefat etti.
bin üç yüz seksen yedide babasının vefatı ile yerine ikinci. Yakup Bey geçti. Kosova Savaşı sırasında diğer beylikler gibi Yakup Bey de asker gönderdi. Ancak savaş esnasında birinci Murat'ın şehit olması üzerine öteki beylikler gibi Osmanlılara karşı harekete geçip kız kardeşinin çeyizi olarak verilen toprakları geri almak istedi. Rumeli'deki durumu düzelterek Anadolu'ya geçen Bayezid, Kütahya taraflarına geldiğinde kendisini hediyelerle karşılayan kayınbiraderini ve komutanı Hisar Bey'i affetmeyip İpsala Kalesi'ne hapsettirdi. Böylece bin üç yüz doksan yılında bütün Germiyan toprakları Osmanlıların idaresi altına girmiş oluyordu. Bu Germiyanoğulları için yıkım demekti. Ama Yakup Bey vazgeçmedi. Beyliğini tekrardan diriltmek için hamlelere başladı. bin üç yüz doksan dokuzda bir yolunu bulup Timur'un yanına gitti. Timur o dönemde Osmanlıların baş düşmanıydı. bin dört yüz ikide Timur Ankara Savaşı'nda Osmanlı'yı ağır bir yenilgiye uğrattı. Anadolu'daki Osmanlı topraklarının büyük bir bölümü elden çıktı ve yıkılan beyliklerin hükümdarlarına toprakları tekrardan verildi. Eski toprakları kendilerine verilen Anadolu beylerinden biri de Yakup Bey'di. Hatta Timur İzmir üzerine seferi sırasında Kütahya'ya gelip bir süre kalmış, İzmir'in alınışından sonra ülkesine dönmüştü. Yakup Bey Fetret devrinde Osmanlı şehzadeleri arasındaki mücadelenin ilk yıllarında Osmanlılara karşı vaziyet aldı. Cüneyt Bey ve Şehzade İsa Çelebi olayı sırasında Karamanlılarla bir ara işbirliği de yaptı. Daha sonra Çelebi Mehmet'i desteklemeye başladı. Karamanoğulları ise bunu desteklemeyerek bin dört yüz on bin dört yüz on bir yıllarında Germiyan topraklarına saldırdılar. Karamanoğlu Mehmet Bey Kütahya'yı kuşattı ve ele geçirdi. Yakup Bey böylece ikinci defa memleketinden uzak kalmış oluyordu. Kütahya'yı aldıktan sonra Bursa üzerine yürüyen ve burayı bin dört yüz on üçte yakan Karamanlılara karşı harekete geçen Çelebi Mehmet onları buradan uzaklaştırdı. Yakup Bey de Osmanlı himayesi altında beyliğine yeniden sahip oldu. bin dört yüz on dörtten bin dört yüz yirmi bir yılına kadar geçen dönemde Germiyan Beyliği Osmanlı himayesinde sükunet içinde bir devir geçirdi. Fakat Mehmet Çelebi'nin ölümü sonrası Osmanlı tahtında yine bir taht kavgası yaşandı. Germiyanoğulları ve Karamanoğulları ikinci. Murat'a karşı Mustafa Çelebi'yi desteklediler. Bu desteğe rağmen ikinci. Murat Mustafa Çelebi'yi İznik'te yendi ve onu ortadan kaldırdı. Bunun üzerine Yakup Bey Osmanlılarla dost olma yollarını aradı.
Erkek çocuğu yoktu. Memleketini vefatından sonra kız kardeşinin çocuklarına da bırakmak istemediğinden topraklarını Osmanlılara vasiyet etti. bin dört yüz yirmi sekiz yılında Edirne'ye giderek ikinci. Murat'la görüşüp memleketini ölümünden sonra ona bıraktığını bildirdi. Kütahya'ya dönen Yakup Bey bir yıl sonra vefat etti. Böylece Germiyanoğulları Beyliği tamamen yıkılmış oluyordu.